Efendim merhabalar, ben Harika Ay. Süreçle ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve bu süreçte gelen soruları küçük videolarla ve küçük cevaplamalarla sizlere biraz ışık tutabilmesi adına cevaplamaya çalışıyoruz. Yine çok sık gelen sorulardan bir tanesi bu süreçte çocuklarımızla neler oynayalım, neler yapalım? Çok geniş bir soru aslında. Evde bulunan çocuklarınızın yaşları ve onların ihtiyaçları tabii ki birbirinden farklı. Ama biz böyle genele bir cevap olacak anlamda bunu cevaplamaya çalışalım. Geneli aydınlatacak anlamda cevaplamaya çalışalım. Bir kere çocuklarınız küçük yaş grubuysa, yaklaşık bir 12-13'ün altındalarsa veya 10 yaşın altındalarsa daha çok fiziksel içerikli oyunlar oynamanız tavsiyemizdir. Çünkü bu yaş çocuklarının fiziksel ihtiyaçları diğerlerinden biraz daha fazladır. Özellikle bu yaş grubu 2, 3, 6 bu yaşlarda ise daha da fazla. Bu süreçte sizden bazı isteklerimiz tabii ki var. Bu süreçte işte evimiz çok dağıldı, koltuklarda zıplanmamalı, oradan oraya atlanmamalı gibi kurallarınızı maalesef bir kenara bırakmanızı tavsiye edeceğiz. Dolayısıyla bu süreçte çocuklarımız dışarıya çıkamadıkları için fiziksel aktiviteyi tatmin edici, onları fiziksel anlamda tatmin edici, vücutlarındaki enerjiyi atmalarına yönelik oyunlar oynayabilirsiniz. Bunlar evde işte herhangi bir çamaşır ipi vesaire, kurdale, kumaş parçası gibi bir şeyle engelli atlama tarzı oyunlar olabilir. Onun dışında yerden sürünme, minderden atlama, tekrar farklı bir yere yönelme gibi işte kategorilerin olduğu, şimdiki tabirle Survivor belki diyebileceğimiz tarzı bir oyun olabilir. İmkanlar dahilinde bolca hamur oynatılabilir. Bu hamur evde yapılabilir. Onun dışında suyla temas edilen oyunlar oynanabilir. Kaldı ki su da zaten enerjilerini almaları anlamında çok faydalı olacaktır ve onların biraz enerji boşaltmalarına sebep olacaktır. İşte suyun içine biraz köpük damlatıp mandalla ondan baloncuklar çıkarmayı deneyebilirsiniz. Suyun içerisinde gemi yüzdürebilirsiniz. Kız çocuklarına bebeklerini yıkattırabilirsiniz. Erkek çocuklarına araba yıkamacısıymış gibi hissettirerek oyunlar oynatabilirsiniz. Koltuk minderlerinizden küçük çadırlar yapabilirsiniz veya sandalyelerin altından sürünme oyunları oynatabilirsiniz. Onun dışında çocuğunuz biraz daha yaşı büyükse, işte bir 7'li 8'li yaşlarda biraz daha artık Daha masa başı oyunları, biraz daha akıl ve zeka oyunları. Tabii bu az önce söylediğimiz tüm gün yapılması gereken aktiviteler değil. Az önce söylediğimiz oyunlar günün belli bir saatinde yapıldığında çocuktaki fiziksel enerji birikimini atabilecekleri oyunlar. Çünkü bu fiziksel boşaltımı ve enerji boşaltımını yaşamadan çocukları sabitlemek ve bir masa başı oyununu almak, bir masa başı aktivitesini almak çok kolay olmayacaktır. Dolayısıyla bu süreç evet anne babaların biraz fedakarlık yapması gereken bir süreç. Çünkü bu süreçte eğer biz bu hareketli oyunlardan, masa başı işte zeka oyunları, strateji oyunları veya hoplamalı zıplamalı oyunlara hayır dersek evde sürekli bir pür düzen ve hiçbir şekilde ortalıkta koşturulması, ses yapılması ve aktivite yapılması müsaade edilmeyen bir evin sonucu bu sürecin sonunda çocuklarda ya bir telefon ya bir televizyon, işte bir internet bağımlılığı gibi şeylere dönüşebilir ki bunlar daha da işin içinden çıkılmaz hale getirebilir. Dolayısıyla bu dönemde kesinlikle çocuklarınızın fiziksel aktivitelerini göz ardı etmeyin. İmkanınız varsa mutlaka günlük bir kere balkona çıkarın. Balkon imkanınız yoksa camı açarak camdan dışarıyı izleyerek elinize birer fincan işte bir içecek alıp veya eğlenceli bir atıştırmalık alıp camdan dışarıyı izleyerek sohbet edin, açık hava almalarını sağlayın. Ama mutlaka ve mutlaka evde oyun anlamında onları doyurmalısınız. Evde fazla oyuncağınız olmayabilir. Zeka oyunu veya bu tarzda materyaller elde etmekte zorlanabilirsiniz. Evdeki atık malzemelerinizden YouTube kanallarında, internet kanallarında pek çok örnek var. Buradan örneklemeler yaparak işte tuvalet kağıdı rulolarından, onun dışında işte plastik tabaklardan, mutfak eşyalarınızdan yararlanarak da pek çok şey yapabilirsiniz. Aman oyunu ihmal etmeyelim. Çocuk asla oyunsuz büyümez. Onların tüm dünyası şu an için oyun ve gelişmeleri için de kesinlikle şart olan ihtiyaçlarından birisi. Bu ihtiyacı göz ardı edersek sonra bu işin altından kalkmamız biraz daha zor olabilir. Bırakın eviniz dağılsın, bırakın duvarlar birazcık kirlensin, bırakın halılarınızda biraz lekeler olsun, perdelerin arkasında koşturan ve saklanan çocuklar olsun. Yeter ki onların sağlığı çok iyi olsun diyoruz. Allah'a emanet olun.